Anlat bize. Evet.
Bebek aldık.
Bakalım ne geldi bize.
Emziği.
Aa, bebeğimizi aldık. Nasıl bir bebek?
Arkasında ip olan bir bebek.
Tamam. Sökelim şimdi ipi.
İpi zorla söküyoruz.
Hı hı.
Annem bana yardım ediyor. Anne.
Evet.
İpi nerede söküyor? Eliyle.
Evet, açalım.
Bebeği alıyoruz.
Aa, ne kadar güzel.
Bunları keseceğiz.
Evet, şimdi kurtarıyoruz.
Bebeğimiz geldi.
Göster arkadaşlarım bebeğini. Ayakları hareket ediyor mu?
Ediyor.
Ay ne kadar güzel. Ay. Evet, ismini ne koyacaksınız?
İyi düşünüyorum şu an.
Aa, emzikle ağlayacak. Koy koy emziğini ağlaması.
Yok yok.
Aa, ne kadar güzel.
Ağlamaz.
Göster arkadaşlarına.
Ne koyalım ismini?
Ne istersen.
Çok güzel bir isim olsun.
Bella.
Anne bu Bella'ya mı benziyor sence?
Televizyon koyalım mı adını? Buldum.
Ben buldum asıl.
Potifar.
Baba! Cici Bello.
Tamam.
Cicibello. Çok güzel.
Var bir tane Cici Bella'nın içeride, unuttun mu?
Hayır anne, o bebek.
Kaç liraya aldık bunu? Söyle, göster arkadaşlarına.
İşte şurada.
Almak isterlerse fiyatını göster. Evet, kumbaramdan almışsın değil mi? Peki hadi el salla bize. Görüşürüz.